Ocağım söndü, nasıl belaydı, bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde, Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Ocağım söndü, nasıl belaymış, bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde, Kerbeladır.
Sen güzel çeker misin onu?
Allah'tan bulasın. Yıkılsın tahtım, yalvardım, yakardım, yol bulamadım. Ah, olmasaydı kara yazım. Evirdim, çevirdim, yarlanamadım. Ayandır halım. Ocağım söndü, nasıl belaymış, bırakıp gitti. Bu ne devrandır Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Canlı radyo.
Ocağım söndü, nasıl belaymış, bırakıp gitti. Bu ne devrandır dünya gözümde, Kerbeladır, Allah'tan bulasın. Kepek! Hep bu.